Galatasaray 1-0 öndeyken Fenerbahçe etkili oynamadı. 3 puanla dönüyorumu düşünürken, Fenerbahçeliler üzgünken Duran'ın golü geldi 1-1. Bugünün kazananı kim? Galatasaray mı? Fenerbahçe mi? Trabzonspor mu? <laughs> Şimdi 1-0 öndeyken son dakikalarda gol yenildi mi üzülürsün ama mutlular mı merak ediyorum. Bence kötünün iyisi deyip mutlu olmalılar. Lider olarak döndüler. Bu kadar saydığım kriterler varken. İşin diğer tarafında Fenerbahçe. Konuşulacak olumsuz anlamda çok şey var. Birkaç tane de olumlu şey var. Ne yalan söylüyor. Ama Fenerbahçe bence bugün çok daha iyi oynamalıydı. Koskoca Fenerbahçe takımı bu kadar derinlikli bir kadro. Bu maça da gelebileceğin en güçlü bir şekilde ve Galatasaray'ı da ağırlayabileceğin onlar anlamında en olumsuz şekilde bir maça çıktığında ilk şutu stat'taki taraftarına, evlerinde izleyen milyonlara, 30 milyon neyse 35 milyona Alvarez'in isabetli şutuyla bir maç oynayamaz, oynamamalı.
Dakika 80.